Kripto piyasasında saniyeler milyonlar kazandırabilir ya da tüm sermayenizi bir anda eritebilir. Özellikle meme coin hype dönemlerinin ilk dakikalarında doğru hamle yapmak çoğu zaman manuel olarak işlem yapan yatırımcılar için imkansız hale gelebiliyor. İşte tam bu noktada devreye zincir üstü botlar giriyor. Telegram'dan ayrılmadan cüzdanınızı bağlayıp saniyeler içinde yeni çıkan tokenlara girebilir, limit emirler verebilir, hatta rug pull riskini önceden tespit edebilirsiniz. Son dönemde Banana Gun, BONKbot ve Trojan gibi botların yükselişi boşuna değil arkadaşlar. Hız, otomasyon ve risk yönetimi artık degen yatırımcıların en büyük silahı. Peki bu rekabete yeni katılan Snorter Token hem düşük işlem ücreti hem de geniş özellik setiyle gerçekten fark yaratabilir mi? Yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda Snorter Token'ı ve Snorter Token ön satışını konuşacağız. Meme coin piyasası son yıllarda yalnızca mizah ve topluluk gücüyle değil, aynı zamanda yüksek risk, yüksek getiri potansiyeliyle birçok yatırımcının ilgisini çekiyor. Ancak meme coin trading'de başarı genellikle ilk hamleyi yapanların oluyor. Likidite eklendiği anda alım yapabilmek, yüksek slippage ve bot savaşlarında öne geçmek manuel işlem yaparken neredeyse imkansız. İşte bu yüzden Telegram tabanlı zincir üstü botlar son dönemde büyük bir trend haline geldi. Yatırımcılar bu botlar sayesinde cüzdanlarını tek tıkla bağlayarak saniyeler içinde alım satım yapabiliyor. Limit emir koyabiliyor, otomatik satış stratejileriyle risklerini yönetebiliyor. Bu Telegram botu alanında rekabet de oldukça kızışmış durumda. Banana Gun çoklu zincir desteği ve güçlü referral sistemiyle öne çıkarken BONKbot Solana'nın en çok kullanılan çözümlerinden biri haline geldi. Trojan Bot hız ve kullanıcı dostu arayüzüyle geniş bir kitle topladı. Ethereum tarafında Unibot, holderlara sağladığı geniş gelir paylaşımıyla ayrı bir model geliştirmiş durumda. İşte tam bu ortamda ortaya çıkan Snorter Token, Solana merkezli yapısıyla dikkat çekiyor ve %0.85 gibi düşük işlem ücretiyle yatırımcıların ilgisini çekmeyi başarıyor. Üstelik yalnızca bir bot olmanın ötesine geçip çok zincirli entegrasyon ve staking gibi token ekonomisiyle de farklılaşmayı hedefliyor. Snorter Token temelde Solana ağı üzerinde çalışan bir Telegram trading botu ve kendilerini hem hız hem maliyet avantajı sunan yeni nesil bir sniping aracı olarak tanıtıyorlar. Kullanıcılar Telegram üzerinden cüzdanlarını bağlayarak yeni çıkan tokenlara saniyeler içinde işlem yapabiliyor. Stop loss ve take profit gibi risk yönetim araçlarını kullanabiliyor. Snorter Bot ayrıca rug pull, honeypot olasılıklarını analiz eden güvenlik katmanları, limit ve DCA emirleri, kopya yani copy trading işlemler ve MEV yani önden işlem koruması gibi profesyonel özellikler sunuyor. Snorter'ın öne sürdüğü en büyük farklılık ise %0,85 gibi iddialı düşük işlem ücretleri. Bu oran piyasada Solana tarafında genellikle %1 civarında. Bu da Snorter Token'ı daha avantajlı hale getiriyor. Projenin yol haritası yalnızca Solana üzerinde kalmayacağını da gösteriyor. Geliştiriciler botun kısa vadede Ethereum ve diğer EVM tabanlı zincirlere de açılacağını paylaşmış. Daha geniş bir kullanıcı kitlesine ulaşmak için köprüleme dediğimiz Portal Bridge altyapısını kullanacaklarını söylüyorlar. Ayrıca Snorter Token sahiplerine staking imkanı da sunuluyor. Böylece ek gelir etme potansiyeli de doğmuş oluyor. Token dağılımı da ürün geliştirme, pazarlama ve likidite gibi alanlara ayrılmış durumda. Proje kendisini hem teknik olarak gelişmiş bir trading aracı hem de yatırımcılar için token ekonomisiyle değer yaratabilecek bir ekosistem olarak konumlandırmaya çalışıyor. Telegram tabanlı trade botlarının hızlı yükselişi yatırımcılara büyük bir avantaj sunsa da beraberinde ciddi zorlukları da getiriyor. Öncelikle piyasadaki çoğu bot yüksek işlem ücretleri alıyor. Özellikle düşük sermaye ile işlem yapan kullanıcılar için her işlemde %1 ve üzeri komisyon ödemek karın büyük bölümünü silip atabiliyor. Ayrıca yoğun talep gören anlarda ağ tıkanıklığı ve başarısız işlem oranı artmış oluyor. Bu da özellikle yeni çıkan tokenlara sniping yapmak isteyen kullanıcıların fırsatları kaçırmasına yol açıyor. Diğer yandan birçok botun güvenlik tarafında yeterli denetim sağlamaması kullanıcıların cüzdan izinlerini bir anlamda riske atabiliyor. Phishing linkleriyle klon botlar kullanıcılardan izin alıp cüzdanları boşaltabiliyor. Bu da bot ekosisteminde olan güveni bir miktar zedeliyor. Bir başka büyük problem ise kullanıcı deneyimi ve zincir çeşitliliği. Solana ekosisteminde BONKbot ve Trojan gibi köklü oyuncular var ama çoğu bot hala tek zincire bağlı. EVM dünyasında popüler olan Banana Gun veya Unibot gibi çözümler Solana'ya sınırlı destek sunuyor. Bu durum çok zincirli işlem yapmak isteyen kullanıcılar için büyük bir engel teşkil ediyor. Kullanıcılar farklı ağlarda işlem yapmak istediklerinde genellikle birkaç farklı botu aynı anda kullanmak zorunda kalıyor. Bu da hem ekstra maliyet hem de hız açısından bir miktar handikap yaratıyor. Snorter Token da tam da bu noktada daha düşük ücret, daha hızlı işlem ve geniş zincir desteği vaadiyle sahneye çıkmış oluyor. %0,85 gibi görece düşük işlem ücretleriyle özellikle sık işlem yapan kullanıcıların maliyetini azaltmayı hedefliyor. Aynı zamanda rug pull ve honeypot tespit sistemleriyle güvenlik risklerine karşı ekstra bir katman sunuyor. Tek zincirde işlem yapma fırsatı sunan diğer rakiplerine karşı Solana'da güçlü bir temel kurarken yol haritasındaki Ethereum ve diğer EVM zincirlerine genişleme planı Snorter Token'ı bir adım öne çıkarıyor. Bu sayede yatırımcılar farklı ekosistemlerde tek bir bot üzerinden işlem yapabiliyor olacak. Ayrıca staking özelliğiyle kullanıcılar sadece işlem yaparak değil, ellerindeki Snorter tokenları kilitleyerek de potansiyel bir gelir elde edebiliyor. Böylece bot kullanımını token ekonomisiyle destekleyen bütünleşik bir model yaratmak isteniyor. Snorter Token mevcut bot ekosistemindeki bu sıkıntıları hedef alarak öne çıkmaya çalışıyor. %0,85 gibi görece düşük işlem ücretleriyle sık işlem yapan kullanıcıları hedefliyor gibi görünüyor. Meme coin piyasasında hız, maliyet ve güvenlik üçlüsü her zamankinden daha kritik hale gelmiş durumda. Telegram tabanlı trade botları bu ihtiyaca yanıt veriyor olsa da yüksek ücretler, zincir kısıtlamaları ve güvenlik endişeleri hala birçok yatırımcının kafasını karıştırıyor. Snorter Token ve buna benzer projeler ise bu boşluğu doldurmayı hedefliyor. Üstelik sadece bir bot olarak değil, staking ve çok zincirli genişleme planlarıyla token ekonomisi oluşturmaya çalışan bir ekosistem inşa etmeye çalışıyor. Elbette her yeni projede olduğu gibi burada da bazı soru işaretleri var. Gerçek kullanım metriklerinin henüz tam olarak doğrulanmamış olması, PR odaklı hype kampanyaları ve piyasadaki güçlü rakiplerin hali hazırda geniş kullanıcılara hitap ediyor olması dikkat edilmesi gereken önemli noktalar. Yatırım yapmadan veya botu aktif olarak kullanmaya başlamadan önce hem sözleşme denetimlerini hem de gerçek kullanıcı geri bildirimlerini takip etmek oldukça önemli. Eğer Snorter Token vaat ettiği hız ve düşük ücret avantajını sahada kanıtlayabilir, güvenlik ve çok zincir işlem alanında başarılı bir kullanıcı deneyimi sunabilirse Telegram bot ekosisteminde kendine gerçekten sağlam bir yer edinebilir. Bu videoda sizlere hali hazırda ön satış süreci devam eden Snorter Token'ın kısa bir portresini çıkarmaya çalıştım. Snorter Token'la ilgili bağlantıları, ön satış linklerini ve dokümantasyonları bu videonun açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.